I think the girls with their nails done now.
Yalnız direksiyon kuş gibi.
Ne bekliyordun?
Acayip hafif. Niye abi, ne alakası var? Bir B M W olsa şu anda bu. Bu kadar yumuşak olmaz.
B M W değil ama.
Furkancığım sen muhalefet olmaya mı geldin kardeşim?
Furkan'ı şu sağda indirelim mi?
iki yüz, iki yüz elli beş tavan lastik var bu arada.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz canlarım ciğerlerim. Ee, bugün Audi A yedi ile beraberiz. üç sıfır T D I e, Quattro. Beygirimiz de stokta iki yüz kırk beşti değil mi kanka?
Aynen.
Soldan mı devam ediyorum o zaman?
Soldan.
Stokta iki yüz kırk beş ama araba stok değil. Yani üç yüz civarı diyebilir miyiz şu anda bunun beygirine?
Yani alt devirler sakin kullanım, üst devirler biraz gitme odaklı bir yazılım yaptık. üç yüz beygir gelir herhalde.
Aynen. Torku
Tork'ta tekerde yedi yüz elli civarı görüyoruz.
ya aslında burada en önemli şey arkadaşlar torku.
Limitli.
Arabanın torku gerçekten yani çok ciddi bir tork değeri var. yedi yüz elli, yedi yüz elli Newton metre harbiden yani böyle adamı koltuğa yapıştırır. Ee, yani şu anda vlog tadında çekiyoruz arkadaşlar. Bir de yani bu arabanın değeri bir buçuk milyon falan. O yüzden böyle çok bir şey yapacağımız <laughs> beni bilen arkadaşlar biliyor ama çok bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Tatlı tatlı kullanacağız. Arabadan bahsedeceğiz. Çok dolu bir araba bu arada. Sağdan devam ediyorum. Bunun paketi ne olarak geçiyor bu arada?
Vallahi bunun bir paketi yok. S-Line değil, onu biliyoruz ama özel sipariş gelmiş bir araba. Ee, arka camlar falan karartmalı, işte ön iki koltuk soğutma, dört koltuk ısıtma, koltuk masajı, kör nokta, işte aktif cruise kontrol, işte çarpışma önleme, direksiyon ısıtma, ıvır zıvır bayağı bir şey var.
Ya soğutma da var. Ya arkadaşlar özellikleri saymaya kalksak muhtemelen bitmeyecek. İşte hafızalı koltukları var, koltukta masaj var.
on iki bölge ayarlanabilir koltuğu var.
Ha. <laughs> Aynen, on iki bölge ayarlanabilir koltuk. İşte vakumlu kapılar, zaten dış çekimleri çektim, orada görmüşsünüzdür. Yani doluluk anlamında arabada yok yok, öyle söyleyeyim. Şu anda anlatmaya kalksam muhtemelen, e, bitmeyecek. O yüzden daha çok bizim olayımız sürüş hissiyatından bahsetmek ya arkadaşlar. Ben bu arabanın hissettirdiklerini anlatmaya çalışacağım size. E, Audi grubundan yani bir tek A dört kullandım diye hatırlıyorum. Onun haricinde A dört iki sıfır T D I yüz doksan beygirdi. Bu arabada hacim var. E bir de altı silindir arkadaşlar. Öyle de bir şey var. Yani aslında güçlü bir dizele bineceksen tercih edilebilecek, aynı zamanda az yakabilecek bir dizel arıyorsan hem güçlü olsun hem az yaksın. Bunu söyleyebiliriz çünkü baksanıza arkadaşlar yedi buçuk litre gösteriyor şu anda yüz kilometrede ve kaç kilometrenin ortalaması bu? dört yüz seksen altı kilometrenin ortalaması değil mi kanka?
Ankara'dan çıktık işte, e, Safranbolu ve, e, çeşitli kanyon ortalamaları var orada.
Bir de buralarda falan yakar yani araba, o gittiğiniz yerler, eski çarşı falan.
Şöyle söyleyeyim, e, Pınarbaşı'ndan buraya gelirken altı litre civarı bir ortalaması vardı.
<clears throat>
E, bu şehir içi dahil böyle bir şey.
Abi muazzam.
Tabii yazılımın da burada çok büyük etkisi var.
Devam.
Yani bu güçlerde bir arabanın bu kadar az yakması gerçekten çok güzel.
Yazılımla mümkün işin açığı. Çünkü normalde sekiz litre civarında şey yapıyor.
Bir de şanzıman şu an S'te galiba.
Yakıyor.
Şanzıman şu an dinamiğe aldım arabayı, o yüzden öyle. Dinamiğe aldım. Ee, S-Tronic değil, Z F sekizleri var bu arabada. S-Tronic'lerin çoğu yedi ileridir.
Bak en önemli bilgilerden bir tanesi o. Yani e, genelde S-Tronic olarak geçer. Sen Z F deyince ben de çok şaşırmıştım. Arabanın şanzımanı Z F arkadaşlar. sekizleri. Bir de dinamiği alınca gaz tepkisi hakikaten acayip hassas oluyor.
Evet.
Yani çeyrek bile basmıyorum şu anda. Hep bir kafa kaldırma hissiyatı var arabada.
dört kişiyiz, klima açık.
dört kişiyiz, klima bir de cayır cayır açık yani.
Mustafa Bey,
Audi'lerde kaputu tam göremiyorsun ya. B M W gibi olmuyor.
Şu an en dipte koltuğun benim ayarımda.
En altta değil mi?
Aynen.
Mustafa Bey yazılımı nerede yaptırdınız?
iki C R Ankara'da yaptırdım. Çok memnunuz. Yapanların ellerine sağlık. Dert görmesin.
Abi tam tam uzun yol arabası ya. Ya dinamik de fazla dinamik be abi.
Evet. Biraz şakalama modunda kullanıyoruz dinamik.
Ya yarım gaz yapmadığım halde uçuyor. Bir anda alıp götürüyor.
Yani yaşına göre kilometresi biraz var. iki yüz otuz binde bu araba. iki yüz yirmi sekiz binde. Neyse. Çoğu yetkili servis bakımlı. Kalanları iki C R Ankara bakımlı.
Şu an demesen bana bu arabanın kilometresini ben anlamam.
Çok stabil gidiyor ya, o yüzden muhtemelen.
Diyor bak hiçbir yerden böyle bir çıtırtı tıkırtı falan filan da gelmiyor.
Ki yirmi inç lastik var ona rağmen yani.
Aynen.
Normalde e, bu lastiklere yol sesi falan birazcık hani belki bir tık gelir dersin. Gerçi öyle çok yüksek hızlara da çıkmadık ama.
Ya şöyle söyleyeyim, gelmiyor. Şey var. Bronze, e, Bridgestone Turanza T sıfır sıfır beş var. yirmi inç, e, taze lastikler.
Güzel para kanka.
Çok güzel yol tutuyor. Yani üst devirlerde iki yüz üstü hızlarda çok stabil. Tavsiye etmiyoruz ama.
Kanka zaten bu arabanın olayı bence birazcık daha böyle hızlı uzun virajlar gibi geldi bana.
Yani şöyle söyleyeyim, yüz seksen yüz doksan keskin viraj dönüyorsun. Ufak böyle bir cıyırtı geliyor, o kadar yani.
Bak ama şu an sanki o lastikten gelen öyle yani lastiğin büyüklüğünü şu an hissediyorum sanki bu yolda hafif. Çok hafif. Mu
Yani airmatic olduğu için sönümlüyor ama tabii yirmi olmasının da bir şeyi var. yirmi inç için kırk beş yanak için bile çok, e, rahat bir kom-, kombinasyon.
Onu bulmaya çalışırız hocam. Ha. Aha.
Kanka dinamikten çıkartıp bir normal konfortu alsana.
Tamam. Kanal açtırırız o zaman. E, kanal almadan falan çekeriz.
Comfort aldım.
Aha.
Zaten hemen bir tane vites büyüttü mesela şu an.
Tamam.
Bir tane büyüttü, D'ye aldı. S'ten çıkarttı. Bir de individual'ı var.
Tamam abi.
Onu tamamen kendin ayarlıyorsun.
Peki süspansiyonlarda falan bir adaptiflik durumu var mı?
Tamam. Rica ederim.
Yani mesela sportta dinamiği aldığın zaman süspansiyonlar sertleşiyor mu?
Muhtemelen var.
Tamam, geçebilirsiniz.
Airmatic olduğu için zaten.
Değil mi? O yüzden sordum zaten.
Video
Bir kickdown yaptım, konfortta yaptım, klima açık.
dört kişiyiz.
dört kişiyiz.
Bagaj dolu.
Bagaj dolu. Nefessiz gidiyor ya.
Buradan sağa gireceksin kanka.
Gireriz kankam.
Frenlerimiz çok müthiş değil, bir eğilmiş, değiştirmemiz gerekiyor ama yine
Ya yine herhangi bir ötme mötme bir şey yapmadı canım. Gerçi çok da asılmadım ama.
Bir şey söyleyeyim mi? Muazzam.
Quattro'nun farkı.
Güzel dönüyor ya.
Yani niye bilmiyorum. Psikolojik mi bilmiyorum. Gerçi hani sağdan soldan da hep öyle duyuyoruz ya. Bilmiyorum abi, Quattro ayrı bir güven veriyor bana ya.
Bu arada konforta döndüm virajı, dinamikte dönmedim.
Ya bir de aynen konfortta döndüm. Şeyde nasıl? Mesela kışın nasıl araba? Quattro. Yani faydasını görüyor musun kanka?
Yani hiçbir yerde kalmadık öyle söyleyeyim. Ankara'da kullanıyoruz biz bu aracı. Hani dağda taşta gayet güzel bir şekilde iniyor çıkıyor hiç. Abi abi yemem demedi yani.
Yanlıyor mu? <laughs> Peki yanlıyor mu kanka karda? Hani gücü arkaya falan veriyor mu?
Yanlamıyor, yanlamıyor çünkü güzel bir dağıtımı var. Ee, bu arabanın on sekiz kışlık lastikleri var.
Hı hı.
Ee, biraz daha etli. Ee, virajlarda daha iyi, hani ıslakta bile çok fazla kaymıyor diyebilirim.
Ya işte muhtemelen Audi diyor ki abi sen düz gideceksin diyor ya. Hani çok fazla böyle kar da olsa ne olursa olsun çok fazla diyor böyle götü başı oynatma diyor. Bu arabayı ben düz gitmek için yaptım diyor muhtemelen. Yani ben
Ya viraj içinde ıslakta tapa gaz yaparsan kafa açılıyor tabii ki ama yani ıslak olduğu için çok normal.
bir şey söyleyeyim bak, belki bana kızarlar ama Audi'lerin böyle bir kafadan kayma huyu galiba var yani. A dörtte de vardı çünkü.
Ya bu onlara göre çok daha stabil. Bir de mesela şu an yirmi ile bunu kolay kolay kafadan kaydıramazsın. Niye? Lastik iyi, jant büyük. Tamam güç var ama yine de kendini yolda tutmak istiyor.
Ya zaten canım araba Audi'nin artık yani böyle üst klasmana oynayan bir arabası. Yani A sekiz var zaten bundan sonra bir.
Aynen.
Araba A yedi. Tasarım anlamında da bu arada çok güzel gözüküyor dışarıdan. Ben bu arabanın arkasını çok beğeniyorum. Yani önden de güzel ama o arka farların tasarımı benim çok hoşuma gidiyor.
Ya bu arabada şöyle bir şey var. Opsiyon olarak alınmış. L E D Matrix farlar var. Ee, normal emsallerinden hariç olarak genelde Xenon'la gelir bu arabalar. Bir Xenon'la gelir. Buna L E D Matrix almışlar alırlarken. Ee, çok konforlu bir yolculuk yapıyor. İşte otomatik uzun far vesaire olduğu için kendi kapatıyor, kısıyor, açıyor. Karşıdan gelen ışığa göre.
Yani araba falan geldiği zaman onun olduğu tarafı perdeliyor.
Söndürüyor, evet.
Ondan sonra o araba geçtikten sonra tekrardan orayı yakıyor. Mükemmel bir özellik. Ozan senin arabada da var ya kanka, Astra'da.
Aynen.
Gerçekten çok kullanışlı bir özellik ya.
Ya bu araba şu anda on yaşında bir araba ve on yıl önce böyle teknolojinin olması bile aslında büyük bir şey.
Zaten ona şaşırdım ben de. Bak sakin kullanırken sanki daha çok keyif veriyor ya. Acayip bir sükunet var arabanın içinde. Kanka müzik dinlerken de güzel olur. Bunun ses sisteminde bir opsiyon falan bir şey var mı?
Seste bir opsiyon yok ama e, araç klasman itibariyle zaten e, şeyleri fazla.
Standart.
Hoparlör sayısı fazla. Tatmin edici bir sesi var. Ama tabii ki Bose vesaire olsa çok daha keyifli olur.
Bu arada kör noktamız da var arkadaşlar.
Aynen.
Yani yanda araba olduğu zaman şurada ışığı yanıyor. Ya yok yok yani. Herhalde bu zamana kadar bindiğim en dolu arabalardan bir tanesi. Acayip dolu araba. Ayağının altında ga-, ya hacimli arabanın farkı belli oluyor arkadaşlar. Gerçekten. Hacim çok başka bir şey ya.
Ve bu araba tek turbo iki yüz kırk beş beygir. Çift turbo üç yüz on üç beygir olanları var. Onlar daha da keyifli.
Abi bak ben normalde şey sevmem ha. Dizel araba böyle çok sevmem yani. Hani dizel araba kullanmak çok böyle keyif vermez ama bizim kullandıklarımız bir altı dizel. bir altı dizel keyif vermiyor ama altı silindir üç sıfır olunca gerçekten keyifli ya.
Yani bir altı dizel de bir altı dizele de e, güzel dosyalarla, güzel turbolarla çok güzel güçler alınabiliyor.
Onu yaparsan onlar da güzel oluyor ama tabii işte stok olarak bakarsan, ha bu da stok bir tık üstü ama e, stokta bile keyif verebilen bir araba aslında.
Yok yok maşallah. Arabanın maşallahı var arkadaşlar. Hem kilometresine göre hem yaşına göre. Ee, yani gerçekten siz de zaten iyi bakmışsınız arabaya, çok belli. Hiçbir yıpranmışlık yok. Normalde mesela bu direksiyon derisinin böyle parıl parıl olur. Bak B M W'lerde hakikaten parıl parıl oluyor bu arada.
Daha temizlenmedi. Ankara'ya gidince temizleyeceğim onu da.
Yani F onların falan arkadaşlar böyle direksiyonları şey gibi oluyor. Hani saçını falan düzeltirsin parıltısından. Bunun mesela öyle değil. Bilmiyorum, araba gerçekten hoşuma gitti.
Yeni kasası geldi.
Aa, şansa bak ha, normalde görmezsin yani.
Makyajısı geldi.
Denk geldi. O da ama o da güzel.
Muhtemelen iki sıfır dizeldir. O da iki sıfır benzinlidir.
Yok, makyajcısı da güzel olmuş ha.
Biz de onu yeriz değil mi?
Yeriz.
Biz onu yeriz kanka. Kanka muhtemelen bununla şu an buradaki herkesi yersin. Kim var ki? Fiesta var. <laughs> Doblo var. Doblo'yu yiyemeyiz.
Yazmıyor bir şey ama bilemiyoruz tabii.
Frenleri falan içgüdüsel arkadaşlar. Hani böyle bazen ilk defa bir arabaya bindiğinizde dozajını yapamazsınız ya, biraz alışmanız gerekir. Kullanıcı dostu yani. Hafif bir titreme var ama o altı silindirden mi kaynaklanıyor acaba?
Hem klima açık hem de biraz hacimden dolayı.
Değil mi? Bir de şanzıman e, Z F ya, tork konvertörlü, ondan da oluyor olabilir.
Evet, bir miktar tabii etkisi oluyor.
Çünkü kavramada tutuyor yani elini.
Sonuçta iki yüz otuz bin de bu araba yani. Biraz da öyle bakmak lazım.
Döneceğiz kanka.
Konuşabilirsin Furkancığım. Edit diye bir şey var kardeşim. <laughs> Allah Allah.
Yorulma diye kardeşim.
Ben aslında bunun stoplarını bunu aktarmayı çok istiyorum da muhtemelen olmuyor.
Bir gece.
Niye olmaz mı?
<laughs>
Dızlayalım, dızlayalım Mustafa.
Yani bunun görünüşü çok daha güzel. Özellikle frene bastığında zaman çok daha le- Aynen.
O led bildiğin ne döşemişler oraya ya.
Ya bunda da var da böyle görünmüyor yani. Bu daha bir güzel.
E kanka rica edelim.
Rica etmeyin de arkadan şöyle bir ufak tık da yaptırırken alırız. Aa, stoplar da kırılmış diye. Bu arabaların en büyük eksiği şu. E, body formlarından dolayı sunroof'u cam tavan alamıyorsun.
He.
Hmm, aynen bak.
Hani normalde Mercedes de çok sever ama C L S dahi cam tavan koyamıyor.
Çünkü
Çünkü e, vücut formu öyle değil şeyin, arabaların.
ya şimdi arabayı çok övdük arkadaşlar. Eksi yönlerinde, eksi denir mi bilmiyorum ama tasarımdan dolayı üst taraf biraz basık hissettiriyor.
Evet.
Ee, yani ya hep böyle sunroof açık gideceksin, birazcık ferahlık katar ama mesela tavan hakikaten
Ya ben bir seksen üç boyundayım ve şu an
evet. Ona yapacak bir şey yok.
Mesela bu arabada direksiyondan vites ve şey yok. üç kol direksiyon yok ama onların dediğim gibi çoğu S-Tronic.
Hmm. Şurada bir kulakçık.
Takılabilir ama onların da çoğunda direksiyon ısıtma yok. O yüzden değiştirmedik.
Ya bu biraz daha şey spek kanka bu araba.
Orijinali olduğu için. Baba spek.
Hani böyle hakikaten Ozan'ın dediği gibi baba spek yani.
Makam. Biraz daha makam için alınmış zaten.
mesela arkada klima olarak hiç eksiklik yok. Çok rahat mesela öndeki gibi.
Ha, kapı direklerinde de var.
Tabii.
Aynen, arkada da klima var. Ya zaten e, özellik olarak bir şey saymaya gerek yok arabada
Ya
Burada da dijital
ya.
şunu söyleyeyim.
çift yönlü klima var.
Normalde arkalar yüzde yirmi karartma olur sipariş verdiğinizde. Bunlara özel yüzde kırk karartmalı almışlar. Yan camlarımız ve ön camımız Llumar cam filmimiz var. O yüzden arabanın zaten gayet serin. Kaliteli cam filmi arabanın kaderini çok değiştiriyor.
Altı silindir başka bir şey ya. O alttan alttan bir homurtu geliyor ya arkadaşlar. O altı silindirden geliyor. Kanka çok teşekkür ederim ya.
Rica ederim.
Gerçekten benim için de çok güzel bir deneyim oldu.
Umarım daha dolu, daha keyifli arabalara binersin. Kanalın bu şekilde devam ederse önünün açık olacağını düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah, çok teşekkür ederim. Ama e, şunu da bütün samimiyetimle söyleyeyim, bir Astra J değil yani, haberin olsun.
<laughs>
Geri görüş kameramız da varmış bu arada.
Fakirlik seviyem.
iki bin on ikiye göre yine güzel netli.
Ya biraz daha büyük olabilirmiş ama o da işte yeni versiyonlarında var.
Aynen. Ya aslında her şey... Şimdi araba o kadar dolu ve güzel ki biz yılını unutuyoruz. Yani arabanın iki bin on iki olduğunu ister istemez unutuyorsun arkadaşlar.
Evet.
Unutturuyor size. Böyle ufak tefek şeylerden fark ediyorsun işte. Aa ulan ekran küçükmüş. Ha iki bin on iki diyorsun. Aa ulan.
Takılabiliyor. Retrofittable bir araba zaten.
Hı, aynen takılabiliyor.
Stop edince böyle aşağı iniyor, onu da göster kanka.
Ha. Şu var ya, artı iki yüz bin lira. Harbiden diyorum.
Hayır, ben fakir gibi kapağı kapatmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.